Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars oynayacağız ama çalılara girmek yasak. Ben kutu çıkarmıştım, siz bakmamıştınız.
Ha, hatırlıyorum oğlum.
Bununla oynayacağım. Çekmiş miydim hatırlamıyorum.
Bir de bana soruyor zannet.
Başlıyoruz. Çalılara girmek yasak. Ha. Başladık. Sesi biraz kıstım. Arkadaşlar unuttum görevi, çalılara girmek yasaktı. Tamam. Mortingen vardı. Öldüm. Görevi unuttuğum için şimdi unutmayacağım çalılarımı. Bekle. Arkadaşlar kaçmam lazım. Yoksa öleceğim. Arkadaşlar bu beni çalıya sokacak. Değil miydi, gelme. Arkadaşlar çalıya girmemem lazım. Girmedim. Sıkıştım. Sıkıştım. Aa, çalıya gidecektim. Alalım şu yumurtayı. Arkadaşlar yumurtalar bize bir şey veriyor. Bunu Brawl Stars oynayanlar bilir. Gelsin. Gelsin bakalım. Kimlerimiz ne alaka? Hayır. Aa. Girmedim. Arkadaşlar girmedim. Oy. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar öldüm. Olsun, gene görevi yaptık. Görevi yapmış olduk. Şimdi yeni bir görev gelecek. Böyle bir video çekeceğim. Bu arada bunu da alayım. Kaç oldu ki bakmadım. 370 olmuş. Ay 320. Arkadaşlar şimdi görevimiz yük almak yasak. Evet, yük almak yasak. Yük almayacağız. Yük almadan canı çok alan ilk isim aklımıza Frank ile El Primo gelir. Ama bende Frank açık değil. O yüzden ben El Primo'yu alacağım. Kostüm yokmuş. Arkadaşlar eski hesabımda ben bunun kostümünü almıştım. El Primo'nun şu kostümünü. Başlayalım görevimize.
Evet, görevimiz neydi? Yük toplamak yasak. Tamam, unutmayacağım. Yük toplamak yasak. Nasıl olacak? Yük toplamadan birinci olmaya çalışacağım. Hadi bakalım olabileceğiz mi? Edgar var ama olamam. Olsun. Fırlatırım onu. Çalılara girebiliriz. Bu sefer yük toplamayacağım. Frank'e saldırırım. Abi. Bunlar bana yük toplatacak. Gel gel gel. Abi yük toplayacağım yanlışlıkla şimdi. Arkadaşlar kaçmam lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar sıkıştım. Git. Bu neymiş? Gel buraya. Boşa attım zaten ultimi. Oh, kaldım arkadaşlar. Şundan kaçmam lazım. Herkes beni almayacağım. Herkes beni kovalıyor şu anda. Şunu ben aldım. Abi gelmeyin. Kaybedeceğim şimdi. Git. Abi. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Öldü. Gel. Ah. Olsun gene yük toplamamış olduk. Dördüncü olduk El Primo'yla. Olsun gene iyi. Şimdi arkadaşlar şimdiki görevimiz ne olsun? Hiçbirine ateş etmeyeceğiz. Evet. Bunun için yine El Primo gerekir. Onları fırlatırız falan. Onlar şeyde ölür, gazda. İyi bir görev. Oo, Chester var. Chester bayağı güçlü. Kas çalışalım şimdi biraz. Hiçbirine bir şey yapmayacağım. Yük toplayabilirim. Gelmeyin. Hayır. Arkadaşlar veya görevimiz birisini öldürmemek. Öldürmemek. Evet. Birisini öldürmeyeceğiz. Gel. Çünkü ultisiz falan. Hayır. Kaçtım. Arkadaşlar ne olacak? İkiye kalırsam birini öldürmüş olacağım. Arkadaşlar öldürmemem lazım. Gelme.
Arkadaş ol. Merhaba. <gasps> Bu arkadaşım beni dövmeye çalışıyor. Gel gel. Gel kanka. Gel. Gel. Sen nesin ha? <clears throat> Orada kalırsın işte. Evet. Abi arkadaşlar bu çok fena. Kaç. Arkadaşlar sıkıştım. Sessiz olun arkadaşlar. Beni duyarlar. Allah çalar ses. Gazlar gelmeyin. Ay yumruğumdan ses çıktı arkadaşlar. Bunu öldürmemem lazım. Bunu oyalayacağım maalesef. Gel. Gel seni gaza atayım da sen bir gör. Arkadaşlar. %100 öldük. Saldırıyorum ama. Saldırıyorum ama. Maalesef saldıracağız. Arkadaşlar öldük. Ölmedik. Öldük. Biliyordum zaten öleceğimi. Çünkü birini öldürmemiz gerekti. İkinci olan, birinci olan görmedim. Şimdi Shelly nerede? Seviye Ender kazan. Evet. Shelly ile ulti kullanmayacağız. Evet, başlıyor görevimiz. Shelly ile ulti kullanmak yasak. Shelly de ultisiz biraz güçsüz ama yani. Kolay bir görev olabilir ama Frank'ler sıkıntılı. Herkes çünkü Frank seçiyor. Abi ilkten de ölmeyeyim. Keşke böyle bir görev olmasaydı. Görevimiz ne olsun? Evet, görevimiz 3. olamazsak 35. kademeye kadar geleceğiz. Evet, görevimiz bu. Şimdi en az kupayı seçeceğim. Bir var. Ama bir çok iyi oynayamıyorum. Gel dede. Dede gel, senle oynayacağız. Dede sen yaşlısın ama yenebilirsin. Karatonlara. Aa, görevimizi unuttuk. Görevimiz neydi arkadaşlar?
Arkadaşlar görevimiz neydi? Saldırıyorum. Aa, öldü.
No rest for the wicked.
Hı. Üçüncü olamazsam 35. kademeye kadar gidecektim. Arkadaşlar öldü. Colette gelme. Gelme. Gel. İsmini. Tofaş oyunda. Tofaş oyunda olmalıydı o kardeş. Aa, ulti atacaktım arkadaşlar az kalsın. Gel. Öldüm. Öldüm. Ama ay ben ne yaptım arkadaşlar? Üçüncü olamadım. Tamam. Görevimiz buydu. Görevimizi yerine getireceğiz. Şöyle gel buraya. Şimdi 35. kademeye kadar gitmem lazım. Arkadaşlar zor. Evet. Nita Pam. Hadi başlayalım. O bizde de çok ezik kişiler var. Kesin ezik ezik oynuyordu. Adel Kim isimlerini okudum. Yoksa savaşçıların isimlerini okumadım. Nita gol atamazsın. Yapamadım. <laughs> Yapamayacağımı biliyordum. Ben de hiçbir şeyi başaramıyorum. Bul. Ne yapıyorsun? Aa! <laughs> Arkadaşlar. Ne oldu gördünüz mü? Gol artık. Manu, ismim Manu. Çılgın bir isim. Arkadaşlar çok fena gittim yanlarına. Gol. Çok kolaydı bu. Ben görevlerime düşman yok et, savaş kazan, tamam. Kolay arkadaşlar. Şimdi tekrar oyna dedik. Hiç kimse demedi gördüğünüz gibi. Brawl Stars sıkı sıkı çekeceğim. Seri olacak Brawl Stars. Roblox'u da düşünüyorum. Sürekli Roblox çektiğimiz için ben de başka oyunlar, online oyunlardan çekmek istiyorum. Abi al sana be.
Önü açmış oldum bari. Koş koş Riti. Riti çok şirin arkadaşlar. 8 bit kadar şirin. 8 bit de şirin geliyor bana. Size geliyor mu bilmem de. Burada birisi yok. Burada birisi yok. Burada birisi yok. Pasa. Arkadaşlar gol gidiyor. Max. Abi. Arkadaşlar gol. Çok fena bir gol attım arkadaşlar. İki düşman yok et. Evet, tekrar oyna seçeneği kullanmamız gerekiyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Onlarda çok zayıf karakterler var. Yani Tick'in canı az demek istiyorum. Bea'nin de öyle. Ama Penny'nin idare ederlik bir can. Abi pro çıktılar. Poco ne yapıyor? Kap. Olsun olsun. Geçeriz onu. Çünkü çok zayıf ya. Zayıf dediklerimiz ne çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Poco ne yapıyorsun? He. Aferin, bu sefer yaptım bari. Gel. Gel sen. Tara vursana şunu. Tarasana onu Tara. Çekmeyeceğim ona, iyilik yaptım. Al. At. Abi. Sen de hiçbir şey beceremiyorsun. Yones. Yones. At be. Rahatladım. Nasıl atamazsın onu? Yoksa o da mı görev yapıyor? Dün dün. Dün. Ultimi boşa çektim gördüğünüz gibi her şeyi yapamayan ben. Çılgınım doğrusu. Nasıl maç. Şut ve gol. Gol atınca direkt geri gidiyorum böyle. Havalı geliyor bana. Abi adamlara bak. Gol attılar. Tara ne yapıyorsun? Tarasana şunları. Allah'ım Tara taramıyor arkadaşlar şunları. Git Poco, sen oynamayı bilmiyorsun. Tara sen de. Git. Gitsene. Ya git. He gitti. Tamam.
Oradan saldırmamız değil aslında. Şeyden saldıracağız. Yanlardan. Yani böyle ne desem. Gol. Ortadan gitmeyeceğiz. Şuradan gideceğiz. Ama daldılar ortayı direkt. Çok fena atak yaptık. Ne yapıyorsun? Top almıyor arkadaşlar, bunlar çılgın. İlla öldürecekler. Öldürmeden şu arasından at. Ah be. Çok fena gidiyordum havalı havalı. Ne oldu bari? Korkusuz, aferin, korkusuz öldü. Çünkü korkuyor. Arkadaşlar. Doğrusu bu. Ne yaptım ya arkadaşlar? Ulti çekecektim oraya. Bunlar bot gibi. Ale ne be ale. Çok çılgın bir isim koymuş doğru. Ya! Korkusuz her şeyi sen öldürüyorsun. Zaten korkulusun. Gol yedik. Git git Dynamike. Dynamike. Gol yedik. Aa. Aa, gol yemedik. Abi. Abi. Abi gelme. Merhaba. Ben hiç kimseyim. Aferin. Maç bitti arkadaşlar. Şimdi bakalım. 6 düşman. İyi idare eder. Güzel. Yani.
He?
Arkadaşlar niye botlar geliyor ya? Botlar gibiler.
Şey yapıyordum ben onu gördüm.
Çünkü botlar en çok Brock, Shelly falan, Dynamike seçiyorlar.
Böyle İşte
Bir de Bo seçiyorlar. Şu Bo da oynamıyor. Yine ismi de. Ben kaleciyim beyler. Gel siz gel. Gel yine.
sen
Arkadaşlar bu Brock çılgın çıktı.
Arkadaşlar şu Dynamike Pro. Koruyun kaleyi. İbrahim denen çocuk. Tüh. Alex geldi. İbrahim ben hallederim. Aa! Ne oldu orada? Kolu çekemedim, oynamadı karakter. Arkadaşlar karakterim oynamadı. Yine oynamıyor. Şu Dynamike çok şey. Bir sessiz olsanız. Arkadaşlar şimdi gole gidiyorum. Arkadaşlar yeneceğiz. Şu Alex çok yaramaz. Gelsin o bakalım. Gelmedi. Gelmediği için öldü. Uzatmalar beyler. Basın. Aralardan. Ah be. Ah! Atamadım. Arkadaşlar geliyorlar. Çok fena geliyorlar. Kurtardım. Son anda kurtardım. İbrahim al. Ölme. Ölme bak. Seni öldürürüm. Heh. Kaptım. Arkadaşlar. İbrahim at. Gol atacağım. Gol. Gol attık. Bitti. Bu maçta iki şey de yaptık görevi. 1000 geldi. İyi. Açalım şunları.
Ay keşke böyle bir görev yapsaydım. Arkadaşlar öbürlerini yaparım. Neyse. Videoyu bitiriyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bu karakterleri çıkartmaya çalışıyorum. Mortis falan. Willow. Çıkartmaya çalışıyorum. Çıkartacağım inşallah. Video burada bitiyor. Uzun oldu biraz. Görüşürüz. Bay bay.